Ya Baki entel baki, Gavsi Sani Abdülbaki. Ya Baki entel baki, menzilli Sultan Saki. Aşkı lütfu hakiki, muhabbeti samimi. Da eritir heybeti, tariki Nakşibendi. Nakşiler Allah der, Nakşiler Kur'an der, Nakşiler hadis der, Nakşiler sünnet der, Nakşiler hizmet eder, Nakşiler irşad eder, Nakşiler tövbe eder, Nakşiler Allah der. Allah kalbin şifası, tüm dertlerin devası, Resulullah'ın sevdası, sofilerin çabası. Bütün dünya bir yana, Seyit Saki bir yana, Gavsımın has evladı, kurban olam yoluna.
Ez puşmanım günahkarım, tövbedarım ez kurbanım. Şeyhim Saki ez hayranım, gıla deste gevsemini. Ez puşmanım günahkarım, tövbedarım ez kurbanım. Şeyhim Saki ez hayranım, gıla deste gevsemini.
Sonun sonundayız, ahir bitti zamandayız, Resulullah'ın yolundayız, Allah'ın kapındayız. Kabul buyur dergahına, hizmet etmeyi nasip et, Sultan Saki'nin ışığıyla Serhandi Vakfı'nda. Sonun sonundayız, ahir bitti zamandayız, Resulullah'ın yolundayız, Allah'ın kapındayız. Kabul buyur dergahına, hizmet etmeyi nasip et, Sultan Saki'nin ışığıyla Serhandi Vakfı'nda. Nakşiler Allah der, Nakşiler Kur'an der, Nakşiler hadis der, Nakşiler sünnet der, Nakşiler hizmet eder, Nakşiler irşad eder, Nakşiler tövbe eder, Nakşiler Allah der. Allah kalbin şifası, tüm dertlerin devası, Resulullah'ın sevdası, sofilerin çabası. Bütün dünya bir yana, Seyit Saki bir yana, Gavsımın has evladı, kurban olam yoluna.
Ez puşmanım günahkarım, tevbedarım ez kurbanım. Şeyhim Saki ez hayranım, gıla deste gevsemini. Ez puşmanım günahkarım, tevbedarım ez kurbanım. Şeyhim Saki ez hayranım, gıla deste gevsemini.